Merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Yeni bir videodan daha karşınızdayım. Bugün yanımızda iki tane sürpriz konuğumuz var. Ruşen N M T. Bu arkadaşlarla beraber
Selamünaleyküm.
T A.
Aleykümselam kardeşim. Bu iki arkadaşla beraber banka soyacağız. Mona Lisa tablosu çalacağız. Her şeyi, her boku yiyeceğiz. Neyse başlatalım fazla uzatmadan. Önceki videolar biri üç yüz, diğeri iki yüz izlenmiş. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Şimdi iki eşekle beraber banka soyacağız.
Hayır.
Gen gen gizli gizli. Gizli gizli hadi.
Ne?
Gizli gizli.
Gidip sıkmayın eşek gibi yere.
M T yapmasın.
<laughs> Dur neredesin?
Sessiz.
Oğlum arkadan mı gireceğiz? Uf. Yapma yapma.
Oğlum gizli gizli önden mi gireceksin bir de?
<laughs> Diyor.
Alo, pardon kapıyı açar mısınız?
Geçen yapmıştık ya, arka kapıya gizli gizli gittik, sonra ön kapıdan baskın attık.
Kapıyı al. Pardon, Mona Lisa'yı çalacağız da açar mısınız?
Sayın bezmenler açar mısınız kapıyı? Bize görev verdi bak.
Ne ya?
Enter the museum. Arkadan gireceğimizden emin miyiz?
Oha.
Oğlum ben koşuyorum yine.
Evet oğlum. Koş buralarda. Kamera olabilir, yavaş kamera var burada.
Evet, arkada kapı varmış baya büyük.
Bak. Açıyorum ben. Ben abi burada da var, ben burayı açıyorum.
Ben açacağım. Tamam sen de oraya aç. İki taraftan baskın atalım bir yandan. Şey geldi. Soru işareti çıktı lan. İçeride biri var.
Gösterme kendini.
Anladı kanka, anladı kapıyı açtığımızı.
Açma oğlum kapıyı, kapalı kalsın, anlamıyor.
Alarm gibi bastı ya.
Boş ver gir ya.
Ya Allah belanı versin.
Allah
Lan
Ne
akbar.
bura nere lan?
beceriksiz adam.
Aç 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 aç.
Bas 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 bas, sık sık sık.
Bas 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 bas.
Oo ki ki ki.
Hemen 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 hemen. Hemen sabotajı başlat.
Sakin ol, sakin ol. Başlattım direkt. Oğlum burada katana var lan, bunları mı çalacağız?
Yok oğlum, onları çalamıyoruz.
Keşke çalabilsek. Ya da şu oğlum Mona Lisa'yı çalacağız da aga bunlar ne ya? Kanka siz şeylere bakın, polislere bakın, ben çantaları getireyim.
Bakayım bir kapıya.
Ana.
Zaten ben anahtarcı olduğum için.
Sanırım geldiler. Aa flash oğlum, ne oluyor? Flash olan açılıyor.
Flash mı geldi?
Yok.
Dur ben şurayı açayım kanka.
Ben öldüm bu arada.
Ben tüm kapıları açıyorum sabotaj.
Adam çözüyor, adam şeyi çözüyor oğlum.
Oğlum çözüyor çözüyor. Oğlum ölüyorum.
Yok Mert, sen şey vur.
Ya oğlum çözmüş.
Bir daha başlat, bir daha başlat.
Oğlum ölüyorum. Ölüyorum. Oğlum bir daha başladık. İş uzadı ya. Neyse siz oğlum bakın oğlum ona, ben şey yapacağım. Oğlum çanta nerede?
Adam bak.
Oğlum çanta nerede?
Kapıları kapatsanız oğlum ya.
Çanta nerede?
Oğlum hadi.
Birader çanta yok. Bir atın lan. Oo, iki iki iki. Ölüyoruz beyler.
Aa bu ne lan? Korktum.
Oğlum bu nasıl bir scope?
Ya bu nasıl soygun ya? Ne beceriksiz adamsınız ha.
Ne yapayım? C dört mü atayım içeri?
Bomba yok mu ya?
Oğlum mermim bitti. Kanka burada bir tane şey vardı da.
Ha buradan girmiş adam.
Dur, sabotaja baktınız mı?
Ben bakıyorum sabotajın yanındayım da bitti. Bir sonrakine gitti.
Siz bir sonrakine gidin, ben ee, çalacağım şeylerin kapısını açıyorum şu an.
Ben bir sonrakine doğru gidiyorum da öleceğim. Mete bir şeyler yap.
Tamam oldu.
Ben ne yapayım? Ma-
Mermim yok.
Ya sen ne yapıyorsun içeride? Bunun içeri gizli gizli var mı? Dur lan. Power, Powerbox nerede?
Diğer kutuyu başlatsın oğlum.
Ha buradaymış. Oğlum desenize oğlum. Oğlum ben kapı açacağım, tamam mı?
Aynen.
Oğlum şu kalkanlıyı nasıl öldürüyorduk?
Ya siz gidin ya.
Ayağına sıkıyorduk değil mi?
Ar- Ben arkaya koşuyorum ben.
Ayağına sık.
Hallettim. Flash atıyor ya.
Ya nasıl sen hallettin ben? iki yüz tane sıktım, bir tane vurdun öldü abi.
Ben tuvaletteyim.
Kalkan olduğu için olabilir mi ya? Lan çözmeye geliyor, çözmeye geliyor.
Burada.
Nereden geldiklerini biliyorum ben. Gidiyorum oraya.
Oğlum çok zor lan bu scope.
Aa kapıdan girdiler. Ana kapı.
Allah!
Çok fazla.
Çok fazla geldiler ya.
Arkadan geldim.
Lan çözüyor. Koşuyorum ben.
Ya çözdü ya. Ya sen ne kadar karaktersiz bir piç. Bunu bir de bankayı soyanlar söylüyor ya. Oğlum gene aa flash geldi. Flash geldi var ya, bir patlasa şu.
Ön baştan başlıyor.
Oğlum siz niye ona bakmıyorsunuz ya?
Ünlem çıkınca baktım da adam girmiş bile. Arkanda. Lan içeriye yardım edin. Oha içeri acil yardım. Çok fazla lan.
Dur. Savaşın lan.
Arkanda arkanda Kadir.
Kurtar beni. Tamam burası ikinci kapı.
Üç maymun müze soyuyor. Başlığı buldum kanka. Tamam oldu bu.
Müzede niye F B I var?
Bir tane
Kanka ölüyorum.
geliyorum, mermi yok da mermi toplayıp geliyorum, bekle.
Hayır, kapıyı açarken ölüyorum.
Kapıyı bırak, kapıyı açmayı bırakıp dön ve vur.
Öyle yaptım ben.
Ne yapıyor lan?
Lan buna daha çok gerek yok. Ya sizin oyununuzun sesi niye bana geliyor ya?
Oğlum siz ne araçtınız buraları, ben tek başıma savaşıyorum şurada.
Sanki ben yokum ya.
Bu Metat'la arkadaşlar arkadaşlar bana dedi ki git Warband videosu çek. On numara izlenir. Yapmalı mıyım?
Ne videosu?
Warband.
Flash geldi, flash geldi.
Ha var, ben çek ya oğlum, izlenecek.
İzlenmezse döverim ama.
Valorant çek ya, Valorant ne ya, iyi iyi.
Ya git ya.
Ya on kişinin dokuzu Valorant çekiyor zaten.
Tamam, on kişinin onu çeksin o zaman. Ya yine ben mi?
Oğlum ölüyorum. Dur lan, bizim şey oldu mu? Olmamış tamam. O olacak. Dur lan, çantaları alın. Çantaları alın çabuk çabuk çabuk.
Oldu. Bir tane daha var.
Oldu. Diğerine gidiyorum. Diğer çanta nerede?
Ona gidiyorum ben dışarıda. Ben gidiyorum ona.
Tamam sen git, iki tane çanta var. Birisi Mona tablo.
Hayır, içerideymiş.
Biri tabloya gitsin.
İçerideymiş.
Tamam tamam gidiyorum ben. Biri gitsin tabloyu sırtlasın, tamam mı? Diğerleri de gitsin yanındaki küçük altıncıkları çalsın.
Ya ben ölüyorum burada.
Geber lan. Sen dışarıda mı fight diyorsun? Evet. O yüzden ölüyorsun oğlum. Ay.
Hayır ben buradayım oğlum.
Dışarıdaki benim oğlum.
Soymaya geliyor bak. Soymaya geliyor diyorum.
Mermim yok.
Dışarıdaki bu benim oğlum.
Mermim yok. Mermim yok. Mermim yok. Mermim yok.
Ya.
Lan büyük geliyor.
Tamam.
Nerede? Vur vur vur.
Dışarıda.
Büyüye odaklan büyü.
Allah. Lan çözmeye gidiyor.
Hayır. Onun peşinden koş.
Oğlum, oğlum ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Hırsız girdi içeri.
Harbi ölüyorum. Harbi ölüyorum. Vallahi öldüm. Öldüm. Parçalandım. Öldüm.
Ben de.
Öldüm harbi öldüm.
Bak.
Beni kaldır.
Oğlum.
Geliyorum.
Beni kaldır. Beni kaldır. Beni kaldır. Yardım eli uzatıyorum. Yardım eli.
Kaldırmayak ya, paraları bölüşecek.
<laughs>
Harbi ya. Oğlum M P kırk dokuz var bunun, ben saymam, hile bu.
Kanka kanka. Mermim yok.
Ölmüyor ya bu.
Öldü.
Helal, çok şükür be.
Mermim yok. Tamam ben bir daha bayılacağım. Tamam tamam tamam.
Tamam tamam tamam.
Oldu oldu, koş koş koş. Şeylere koşun, şeylere koşun. Alın çantaları içeri. Ya sen kimsin ya? Ya burayı da mı çözeceğiz?
Param yok. Para diyorum. Mermim yok.
Ne oldu?
Mermim yok. Mermim yok. Ölüyorum.
Geldim geldim içeri geldim.
Lan şey, matkap lazım, matkap.
Getireyim.
Dur ben alıyorum alıyorum.
Yürüyeyim tamam.
Aldım dur. Polis abi git. Hemen kapıyı açıyorum çabuk. Seriden yine Monza tablosunu görüyorum.
Aa lan biri düştü. O kim lan?
Kanka ben arkadan tarıyorlar beni, gelsenize ya.
Lan dur, Mete düşmüş. Mete'yi kaldırıyorum diyor bak.
Ya gebersin o ya. İkimiz bölüşürüz. Ya mermi bitti, tabancaya kaldım bak.
Ölüyorum.
Bu oyundan mı gitti?
Mete oyundan gitti. Ya aramadan gitti, oyundan değil.
Matkap?
Geliyorum sana.
Allah belanı versin, matkap nerede? Buradaymış.
Aa flash. Mete.
Gitti mi o cidden ya?
Yok la, aramadan gitti sadece ya.
Baba odaya basmıştır. Kanka aldım ben.
Gel geliyoruz geliyoruz.
O aklıma şey geldi. Monza tablosunu iki kişi çorba fırlatıyor ya.
Aa geri geldi geri geldi. Hemen hemen hemen.
Kanka ben aldım tabloyu, gidiyorum.
Ben de bir şeyler. Aa Suat var, dikkat.
Oğlum bu niye koruma gibi duruyor burada?
İndiriyorum.
Vurmasaydım onu keşke, bir şey yapmıyordu. Ben bunu alıyorum, siz gidin diğer e, altınları alın. Orada iki tane kapıya çanta koydum.
Bunu da tut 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 tut.
Ben buradan fırlatsam.
O ne lan şey gibi.
Ben buradan fırlatsam tutar mı? Tutmazmış.
Tut.
Hoppa. Fırlat.
Altına attım oraya.
Tamam sen diğerlerini getir.
Lan hala tarıyorlar ya. Mete dışarı yardım.
Oğlum bu ne? Öldüm.
Geldim. Kurtarıyorum kurtarıyorum, sakin.
Öldüm harbi öldüm. Yardım edin.
Burayı videoya koy. Burayı videoya koy.
Koydum.
Kurtar.
Uy. El sallıyor. Bak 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 bak. Hareketlere bak amına. Lan kaldır artık beni.
Savaşıyorum ben burada oğlum, sakin.
Tamam.
Nereden sıkıyor lan o?
Önünde ya.
Bende gözükmüyor. <laughs> Oğlum.
Lan kaldır beni.
Oğlum bende adam gö
Ya seni kafana. Ya el sallıyor öyle. Mete nerede?
<laughs> geliyor geliyor tipe bak.
Ya eşek ya.
<laughs> Mete adam sana döndü, hayatta vuramazsın artık onu.
El nasıl sallıyor?
Mete K F F.
Sizi bırakıp kaçamıyoruz mu oğlum?
<laughs> Şerefsiz ya.
<laughs> Eyvallah. Ölüyoruz Mete. Mete ölüyoruz.
Ya ölüyoruz ölüyoruz.
Ekran simsiyah oldu Mete. <laughs>
Salak ya.
Oğlum bu ne?
<laughs>
Öldük öldük.
Hayır Mete sen orada her türlü savunursun. Aa dev var.
Ya bizi kaldırsan biz saldıracağız zaten.
Lan nasıl kaldırayım ben bu şeyde?
Oğlum.
dört saatte kaldırıyor.
Bırak adamlar vursun oğlum.
Mermim de yok. Lan mermim yok, öldüm öldüm.
Lan ölmedin ölmedin. Bizi kaldırmayı dene bari. Ay senin kafana sok.
Lan nasıl kaldırayım ben sizi orada?
Biz o üç üç adet maymunuz biz e, soyamadık orayı.
Hemen hemen.
Şimdi müzeyi soyamadık, bu sefer bankaya döndük. Banka soyacağız. Burada harbiden burada harbiden sessiz olun.
Lan nereye gidiyor? Salak koç. Eğilsene.
<laughs> Ya bana iyisini diyorsun, adam depar atıyor şurada.
Neredesin lan?
İki tane tetikçim var.
Lan soru işareti çıktı. Göstermeyin ona.
Dur oğlum dur.
Hemen döveriz, bir şey yok. İmha ederim ben onu hemen.
Sol tarafa bakın sakince. Sol tarafa bakın sakin sakince.
Fark etti mi?
Sıkarım bak ha. Vallahi hepimiz ölürüz burada.
Sessiz sessiz. Lan kameralar sessiz. Oğlum bunları okutmamız lazım.
Fark etmedi.
Bunları okutmamız lazım. Nereye?
Git okut çabuk.
Okutma yeri yok. Ha! Yakalandık ki be.
Ee, yakalandık.
Gir abi. Gir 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 gir.
Lan N P C'leri vurmayın.
Yat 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 yat.
N P C'leri vurma.
Hayır biliyorum da kovalıyorum onları kaçsınlar diye.
Oğlum ya, oğlum N P C'leri vurdum. Ya birader sizi.
Ben ön kapıya dönüyorum. Ben ön kapıya, ön kapı,
Hayır vurmadım
Tamam
ön kapı.
oğlum.
ben bunları bağlıyorum bağlıyorum.
Vurmadım mal, vurmadım.
Gir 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 gir. Şşt, N B C'leri bağlıyorum.
Ben de bağladım.
Hepsini vurayım da bir para kazanamayın size.
<laughs> Oğlum sen kaybediyorsun, biz, biz alıyoruz gene para.
<laughs> Senin paran gidiyor, bizim gitmiyor.
Aynen.
Adam olacaksın.
Burayı da alıyorum, burayı da alıyorum, burayı da alıyorum.
Giriyorlar, giriyorlar. Sabotajcı da geliyor. Lan nereye kaçıyorsun lan? Anladım. SWAT geldi, SWAT geldi.
Allah. Oğlum siz ne kadar akıllısınız lan.
Oğlum bunlar nereden geliyor ya?
Hem nem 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 nem.
Oğlum böyle banka mı olur ya? Müze niye bu kadar korunaklı, burası bu kadar şey? Korunaksız.
Lan adam girdi.
Lan soyuyor soyuyor.
Çıkıyor. Yanlışlıkla bir tane sivili öldürdüm ama sıkıntı olmaz herhalde.
Bir tane mi?
Ben de bir tane öldürdüm.
Önümde durdu ya. Önümde eğilmeseymiş ona karşı. Ya ooo çok geldi.
Video şiddet içeriyor arkadaşlar.
Yardım edin orta. Lan içeri yardım edin.
Arka geldi.
Her yer geldi. Bir sonrakine gidelim, boş verin. Koşun ben kaçtım bu arada.
Ya şu adamın kafasına sıkın artık.
Arka geldi.
Mermim yok.
Sanki benim var.
Lan yap artık şunu. He, yapmış tamam.
Geldi. Yardım edin, mermi yok.
Lan yardım edin.
Allah!
Allah akbar.
Of, mermi kaynıyor burası.
Hiç şey kaynamıyor oğlum. Mete burada kendi başına savunuyor sen. Allah. O ne lan? Öyle artık.
Canım bitiyor şu anda, öldüm.
Aa!
Ya şu, şu N P C'yi vursam mı ya?
Aa! Çok önde duruyor değil mi ya? Tam vurasım geldi. Geldiler.
Onu oraya ben bağlamış olabilirim bu arada.
Aa, öldü adam.
Ya
SWAT geldi, şey geldi, kalkan geldi.
Ya bakayım benim bağladım. Evet benim bağladığım adammış.
ayağımdan vurdum hemen.
Oy çok zekisin sen.
Kanka bu pat ne zaman patlayacak ya? Çok az kalmış.
Ben dışarıda savaşıyorum ya.
Sonra üst kata mı çıkıyoruz?
Herhalde ben dışarıda savaşıyorum.
Patladı patladı.
Ay üst kat.
Bu ne alaka? Ölüyor.
Üst kata, üst kata. Koşun, koşuyorum.
Dur ben gidiyorum.
Dışarı mermi kaynıyor. Alt, alt kat mermi koş.
Gittim gittim gittim.
Oğlum onun için power kutularını yok etmemiz lazım. Oo şey.
Tamam buldum.
Birkaç kaç.
Yaptım ben.
Biri geliyor sana doğru. Bir, bir kişi vardı. Nerede o? Allah akbar.
Pusmuş bir de burada. P U B G oynuyor sanki.
Nereden geliyorlar? Alo. Hemen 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 hemen.
Bankayı zararına uğratmamız lazım. Aa balkon. O çatıya çıktım.
Parasını. Oha oğlum burada böyle kapı varsa biz niye buraya kullanmadık?
Ne bileyim oğlum.
Buraya çıkış vardı lan başka bir yer.
Merdiven var. Alamıyoruz.
Hadi be.
Aa bir dakika lan, bu merdiven şey için mi acaba? Değil ya da bu, bu boş ver.
Lan camdan sıkıyorlar. Aa SWAT var. SWAT var. SWAT var. Ayağını göremiyorum.
Beni bir kurtarsanız mı ya?
Gel yukarı, biz niye seni kurtarıyoruz?
La öldüm öldüm.
Geliyorum ben.
Nerede öldü? Aa ölmüş.
Geldi. Oğlum giriş nerede?
Sen şey ya, Mete'yi kurtar, ben bunu.
O dev var. Dev giriyor içeri. İçeri dev giriyor.
Ya girsin ben tutarım onu. Tam bu da oldu.
Mete sana gelemeyebilirim. Dev var içeride.
Tamam e, parayı alıp kaç, görevi geldi. Tamam alıp kaçın beyler.
Mete geliyor sana.
Oğlum ben varım burada, ben varım. Beni de kurtarın.
Lan oğlum büyük geldi.
Ya da beni kurtarmayın, görürsün sonra.
Vuramıyor, vuramıyor, vuramıyor. Mete kaçma bari, vur şunları. Kaçıyor ya.
Öl artık.
Geliyorum ben yukarı Mete, bunlar sende.
Ya öleceğim galiba.
Geldim geldim.
Geldim. Hemen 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 hemen.
Ne diyorsun ama?
Hemen hemen.
Ben bir daha giriyorum.
Aldım.
Tamam, paraları alıp gidiyoruz.
Hadi gidelim. Lan bu ne lan?
Flash gelmiş.
Aa flash var.
Mete alıyor bak, para göz eşek.
Aldım flash'ı.
Tamam ben gideyim çanta almaya.
Mete. Bunlar ne böyle? Burası fakirmiş ben beğenmedim ben burayı.
Bize daha karlıydı değil mi?
Yok lan Mansion daha iyi. Mansion. Lan doldur artık şunu ya.
Ben de geldim.
Ben bir daha bununla bir yere hırsızlığa gitmem. Ah.
Koy koy buraya koy.
<laughs> Bir de bakayım.
Ben altın istiyorum. Ve üç tane bana, üç tane size.
Bir bana bir sana.
üç bana, dört sana.
Üç bana.
Bu, bu altın şeyi oldu baya.
Hadi gidelim.
Yok bekle oğlum, daha var mı, al mısın?
En son bunu Mete yapıyordu ama.
Bayağı var hem de. Oğlum on bin mi aldık lan bir çantadan?
Oh shit. Hemen. Oo Mete içeri çok kalabalık. <laughs> Mete bak.
Tamam aldım çantayı, götürüyorum ben, bayağı doldurdum.
Mete yine düştü ya.
Gene mi düştü? Salak ya.
Hayır. Yere düştü.
Malın aldığı paralara bak. altmış k para getirdim ben. Lan burnum akıyor.
Ben olmasam ölüp gidecek ya. Salak ya valla.
Hırr.
Kendi başına kendini kahraman zannediyor, öyle aşağıda dolaşıyor.
Ben böyle götüreceğim. Oğlum buna araba falan yok mu ya?
Koç nerede?
Şunu kullanabiliyoruz mu? Oğlum biz malmışız.
Tamam. Niye?
Bekle göstereceğim.
Yukarı çıkış bulamıyorum. Yukarı çıkış bulamıyorum. Oha <laughs> o ne? Toplasana oğlum şuna.
Oğlum dedim ya. Oğlum dur dur. Ben buraya getireceğim. Mal mısın?
İçeride toplayak oğlum içeri. Aa!
Tamam ver.
Ben de geldim.
Lan araba yok. Ha oradaymış.
Gel.
Şurada şurada gel.
Durun.
Al tut atıyorum.
<laughs>
Para. Aldım.
Tut. Tut tut.
Nerede?
Lan gitti.
Nerede?
Hayır.
Geri zeka.
Çatıya kaçtı.
Ağaçta kaldı.
Hadi gelin gidelim. Yeter bu kadar. Benim. Lan yeter bu kadar.
Peki ben fotoğrafımı böyle çiçek, çiçek, kok, çiçek koklarken fotoğrafını çek.
Lan gelsene.
Aa arkadaşlarım geldi.
Videoyu bitir. Oğlum daha geliyorlar, yanma yanma.
Tamam.
Stage üç geldi. Bitir artık. Bitir bitir. Geri zekalı gel gel.
<laughs>
Ya oğlum bir tane sivil öldürdüm diye var ya.
yirmi bin lira gitti benden sivil öldürdüm diye.
on beş bin lira gitti benden. Şey yap ya, mansion yap.
Benden de gitti.
Mansion'dan çok iyi yüz bin lira geliyor oğlum. Direkt araba çalıyor.
Tamam yok yok. Ondan sonraki bölümü. Bu kadarlık bu kadar yeter.
Ya siktir git.
<laughs> Ne diyorsun?
Ya iki iki ya F G ya.
Oğlum yeter oğlum. Geri zekalı.
Hem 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 hem.
Tamam lan sus. Video kapanışı yapacağım. Sus.
Kap yapma yapma öyle saçma.
Yapacağım. Arkadaşlar ya oğlum sussana.
Ne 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 ne. Ne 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 ne.
Oğlum kardeşim susar mısın? Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike at- atmayı unutmayın.
<laughs>
Abone olun. Ee, bu kadar. Daha ne söyleyeyim. O kadar. Videolar, yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Bir de yorum atın artık. Bir dahaki video ne olsun, ne yapalım? Aklıma bir şey gelmiyor.
Var bent, var bent, var bent.
Bak bunun aklına geldi mesela ama yapmayacağım. İstenirse yapabilirim ama.
Hayır yapacaksın. <laughs> Yapacaksın.
Yap, yapacağız.
Tamam yapacağım. Bu videoluk bu kadardı. Bay bay.